Bandırma Eski Garaj Camii'nde öğle namazı sırasında ısıtma amaçlı kullanılan su dolu kazanın aşırı basınçtan patlaması sonucu bir kişi yaşamını yitirirken ikisi ağır 8 kişi de yaralandı. Öğle namazı sırasında meydana gelen Bandırma Eski Garaj Camii'deki patlamadan sonra olay yeri savaş alanına döndü.
Ayrı bir odada patlama olmuş. Burası.
İlk başta doğalgaz patlaması meydana geldiği iddia edilse de söz konusu patlamanın şadırvana giden suyun ısınması için kullanılan kazanın aşırı basınç nedeniyle patladığı bildirildi. Çevrede de iş yerlerinde maddi hasara neden olan camideki patlama sonrasında polis güvenlik önlemleri aldı ve güvenlik şeridi oluşturdu.
Tam ezan okunurken oluyor olay. Ölü Yalçın Özbek diye Yalçın abimiz vardı, emlakçı. O var. Ağır yaralılar varmış. Benim hanım görmüş ağır yaralıları. Bir tanesi gözüne girmiş. Cam bayağı hafif. Kafayı ağır yaralamış.
Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel patlamanın meydana geldiği camiye gelerek yetkililerden bilgi alırken Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan da olay yerine ulaştı ve incelemelerde bulunduktan sonra basın mensuplarına Eski Garaj Camii'nde meydana gelen patlamayla ilgili bilgi verdi.
Patlamanın doğal gazla falan kesinlikle hiç ilgisi yok, öyle görünüyor. Çünkü kazanın patlaması sonrası ortaya çıkan tabloda cam yünlerinin yanmadığını görüyoruz. Etrafta, çevrede yanık izine de rastlamıyoruz.
Kazayı haber alır almaz olay yerine intikal ettik. Burada sürekli kullanılmayan ama zaman zaman kullanıldığını söylüyor yetkililer. Bir cami hizmeti gören bir bina vakıflara aitmiş herhalde. Tabii şu anda mühendisler çalışıyor. Kazanın gerçek nedeninin ne olduğu konusunda şu aşamada çok ileri ifade kullanmak doğru olmayabilir. Ama arkadaşların, mühendislerin tespitlerine göre bununla ilgili daha sonra daha net bir bilgi verme imkanı olacak.